Üst üste İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilerek tarihe geçti ve halen bu görevi sürdürmekte. Mimar ve sanat tarihi doktoru İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş. Kadraja hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum. Bir yıl önce gelmiştik.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Evet, bir yıl aradan sonra.
Seçimlerden hemen önce gelmiştiniz.
Evet.
Seçimlerden sonra tekrar üçüncü kez başkan olarak, sizi tekrar başkan olarak ağırlıyoruz burada. Hoş geldiniz tekrar.
İstanbullular öyle uygun gördüler. Ben İstanbullulara teşekkür ediyorum.
Açıkçası biz de İstanbullulara teşekkür etmeliyiz. Sizi tekrar layık gördükleri için bu göreve. Çünkü yatırımlar oldukça iyi bir şekilde devam etmişti. Bunun devamlılığı için sizin tekrar gelmeniz, tekrar başkan olmanız İstanbul için de büyük bir kazanç oldu. Şimdi bunu detaylandıracağız ileriki dakikalarda ama önce yaklaşan seçimler, yine seçimler konuşacağız sizinle geçen programda olduğu gibi ama bu sefer genel seçimler konuşacağız. Sahadasınız, sokaktasınız. Seçim nasıl? Nasıl bir hava var sokakta?
Yani şunu söylüyorum çokça. İyi ki demokratik bir rejimdeyiz. Başka bir rejim olsaydı atamalar yapılırdı, seçimler olmazdı. Yani demokrasi, ileri demokrasiye doğru geçişler isteniyor dünyada ve insan odaklı bir anlayış. Tabii Türkiye bunu başardı, başarıyor ama daha eksiklerimiz var. Tabii tüm siyasi partiler bu yarışta olacaklar, beraber o yarışı centilmence götürmeye çalışacaklar ama maalesef arazide zaman zaman gördüğümüz maalesef çok maksadını aşmış veya umutlar ve hayalleri oynayan bir siyaseti sürdürmeye çalışanlar var. Bunlar geride kaldı esasında. Vaatler dönemleri dünyanın gelişmiş ülkelerinde bakın yok böyle bir şey. Yani çok çok hayaller ve vaatler üzerine.
CHP'nin vaatlerinden bahsediyorsunuz sanki.
Yani genel anlamda hepsinin. <laughs> Yani AK Parti burada partili olduğum için söylemeyeceğim. AK Parti böyle bir vaati yok. AK Parti yapıyor. Ama diğerleri vaatlerle, umutlarla ama ayakları ne kadar yere basıp basmadığı tartışılır. Tabii vatandaş önceleri acabalar filan filan ama şimdi